Merhaba. Ağustos ayında sanayi üretimi ve en önemli tüketim göstergelerinden perakende satış hacim endeksinin yıllık bazdaki artışları temmuz ayına kıyasla hızlanmayı yansıttı. Eylül ayına dair öncü veriler de ekonomik aktivitenin bir miktar ivme kaybetmekle birlikte güçlü seyretmeye devam ettiğini işaret etti. Ağustos ayında cari dengede 0,5 milyar dolar fazla verildi ve böylece 12 aylık cari açık 23 milyar dolara düştü. Mevsim etkilerinden arındırılmış işsizlik oranı Ağustos ayında bir önceki aya göre değişim göstermeyerek %12,1 oldu. İş gücüne katılım oranındaki düşüş işsizlik oranında artışı engellerken tarım dışı istihdamda Nisan ayından bu yana ilk defa kayıp yaşanması istihdam piyasasının zayıfladığını gösterdi. 12 aylık bütçe açığının GSYH oranı Eylül ayında %1,5'e gerilerken bütçedeki olumlu görünümde Eylül ayında toplam 18,9 milyar TL'lik yapılandırma geliri elde edilmesi etkiliydi. Ayrıca yılın ikinci yarısından itibaren kurumlar vergisinin 5 puanlık artışla %25'e çıkarılması sayesinde vergi gelirleri oldukça güçlüydü. 2022 yılı bütçe hazırlıkları tamamlanırken bu sene olduğu gibi önümüzdeki yıl içinde bütçe açığı GSYH'ye oranla %3,5 olarak hedeflendi. Merkez Bankası tarafından derlenen piyasa katılımcıları anketine göre enflasyon beklentilerindeki artış Ekim ayında sürdü ve yıl sonu enflasyon beklentisi %17,6'ya yükseldi. 8 Ekim haftasında yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları parite etkisinden arındırılmış olarak 1,7 milyar dolar arttı. Aynı haftada hisse senedi tahvil ve Eurobond piyasasından 0,5 milyar dolar, daha hızlı hareket edilen swap piyasasından 0,7 milyar dolarlık yabancı portföy çıkışı oldu. IMF Küresel Ekonomik Görünüm raporunda küresel ekonomideki toparlanmanın hız kaybettiğini belirtti. Bu yıl için küresel büyüme tahmini 0,1 puanlık düşüşle %5,9'a indirilirken önümüzdeki yıl için %4,9 olan tahmin değişmedi. ABD'de Eylül ayında yıllık tüfe enflasyonu %5,3'ten %5,4'e yükselirken uzun vadeli enflasyon beklentileri de Mayıs ayından bu yana en yüksek seviyelere ulaştı. Eylül ayındaki FED toplantısının tutanakları, Kasım ayında varlık alımında kısıntının başlayacağı ve önümüzdeki yılın ortasında tamamen sonlanacağı yönündeki beklentileri güçlendirdi. Geçtiğimiz hafta yurt içindeki jeopolitik gelişmeler ve Merkez Bankası'ndaki görev değişiklikleriyle ilgili haber akışı TL varlıkları olumsuz etkiledi. Dolar TL önceki haftaya göre %3,3 yükselerek 9,27 oldu ve TL geçtiğimiz hafta en zayıf performans gösteren gelişmekte olan ülke para birimi oldu. 2 yıllık tahvil faizi haftalık 40 baz puan yükselerek %18,57, 10 yıllık tahvil faizi 94 baz puan yükselerek %19,96 oldu.
BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftaya göre %0,8'lik sınırlı bir yükselişle 1410'dan kapandı. 10 yıllık ABD tahvil faizi haftalık 3,5 baz puanlık düşüşle %1,58'e geriledi. Euro dolar paritesi bir önceki haftaya göre %0,2'lik artışla 1,16 olurken S&P 500 %1,8 yükseldi. Anketlere göre Perşembe günü Merkez Bankası'nın PPK toplantısında %18 olan politika faizinde 50 baz puanlık indirim yapılması bekleniyor. Merkez Bankası'nın çekirdek göstergelere dayalı politika izlemeye devam edeceği açıklamaları Ekim ayında bir faiz indirimi daha yapılacağına işaret etse de döviz kurundaki oynaklığın bankayı bu kararından döndürme ihtimali olabilir. Perşembe günü TÜİK Tüketici Güven Endeksi açıklanacak. Cuma günü ise piyasa kapanışının ardından S&P'nin kredi notu değerlendirmesi bekleniyor. Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyenin 4 kademe altındaki kredi notunda ve durağında bulunan görünümünde değişim beklenmiyor. Yurt dışında ise Ekim ayına dair öncü PMI yani satın alma yöneticileri endeksi verileri 4. çeyreğin başında ekonomik aktiviteye dair fikir verecek. Euro bölgesinde Ekim ayında bileşik PMI'nin gerilemesi ancak büyüme bölgesinde kalmaya devam etmesi bekleniyor. Ayrıca Japonya ve Euro bölgesinde tüfe enflasyonu ve Çin'de 3. çeyrek büyüme verisi takip edilecek. Euro bölgesinde tüfe enflasyonunun Eylül ayında %3'ten %3,4'e yükselmesi bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.